Bu videoyu çektiğim için başım belaya girebilir ama bunları Brawl Stars bize paylaşmış arkadaşlar ve ben de bunu size göstermek istiyorum. Brawl Talk hakkında bütün bildiklerinizi unutun. Çünkü bu videoda hiç gösterilmemiş şeyleri göstereceğim ve akşam da Brawl Talk var. Bu video yapacağım en iyi Brawl Talk videolarından bir tanesi olacak. Bütün kanıtlarıyla sizlere bütün Brawl Stars'ın resmi bir şekilde paylaştığı her şeyi göstereceğim. Ve bu video toplamda ne kadar zor olursa olsun biliyorum ama 5000 beğeni bekliyorum. Gerçekten çok zor ama başarabiliriz. Çünkü bu gerçekten benim için çok önemli. Bu arada akşam saat 7'de Brawl Talk geliyor. Brawl Talk'tan 2-3 saat önce de canlı yayın açacağım. O yüzden herkesi canlı yayına da beklerim. Biliyorsunuz Lord Enzel'in canlı yayınları, yani benim yaptığım canlı yayınlar, diğer YouTuber'ların yayınlarına bir lafım yok. Ama bizim canlı yayınlarımızda genellikle bütün haberleri biz Brawl Talk'tan önce Brawl Stars'ın paylaştığı şeylerin içinden buluyoruz. İngilizce bir şekilde bütün belgeleri arıyoruz. Yani güzel şeyler oluyor. Böyle dedektiflik yapıyoruz sohbetle birlikte. O yüzden yayına kesinlikle bekliyorum. Özellikle seni bekliyorum kanka. Bu yayına gel. Gerçekten Brawl Talk çok fena geliyor. Şimdi bizim elimizde ne var diye soracaksınız. Enzel abi sen nereden biliyorsun bazı şeyleri diye soracaksınız. Yukarıda görüyorsunuz. Yarın Türkiye saatiyle 19'da canlı yayında olacak Brawl Talk. Paylaşılacak arkadaşlar ve sen de like atacaksın. Gerçekten çok uğraştım bu videoya. Ve bu videoda en iyi karakter bu mu diyor. Bir tane karakter görüyorsunuz orada ve bu karakter arkadaşlar Mısır temasından ilgili bir karakter. Bildiğiniz bir firavun karakteri geliyor. Bir dakika orada dur diyeceksin. Mantıklı bir soru soracaksın bana. Mısır teması geliyor. Bu arada dünkü yorumlarda birisini görmüştüm. Firavun temalı birisi gelecek demişti. Yaşı da büyük birisiydi. Belki bu videoyu izliyorsa oradan da haber etmek istiyorum. Gerçekten de firavun temasıymış. Burada kumları görüyorsunuz. Zaten bu bir şey teması arkadaşlar. Mısır teması. Bu Mısır teması bir. Buradan ikinci Mısır temamız Cin arkadaşlar. Neden dördüncü bir karakter getiriyorlar bilmiyorum. Ben Mısır teması olacağını fakat karakterlerin Mısır temasından aykırı bir karaktere geleceğini düşünüyorum. Zaten iki tane burada var. Bir tane de Tara'mız var arkadaşlar. Bunların hepsi Mısır temalı karakterler. Yani Mısır dediğim o piramit temalı karakterler. Öyle aklınıza herhangi bir meyve olan Mısır sebze mi onu da bilmiyorum. O gelmesin arkadaşlar. Ama zaten Brawl Stars'ın paylaştığı son animasyonda bize herhangi bir tema geleceğini gelmeyeceğini söylemediler. Genellikle piramitler gösterildi ama karakterlerin teması gösterilmedi. Ama bence yani aslında Brawl Stars'ta çok ilginç bir şey olabilir. Çünkü genellikle her bir trio 3 karakterden oluşur. Örnek veriyorum yani bu Mısır teması triosu Sandy var, Ginny var ve burada arkadaşlar Tara var. Ya da böyle zombi teması gibi bir grup daha var ya, Frankenstein, yani Frank, Mortis ve Ames var orada da. Genellikle 3 kişiden oluşuyor gruplar. 5. bir karakter gelmez. Yani 4. bir karakter gelmez buna. Yani bir tane karakterimiz kesinlikle bundan alakasız bir karakter olacak. Mısır teması karakteri geleceğini ben düşünmüyorum. Zaten gelmiş ama gelebilir. Hani zaten fotoğrafa da bakarsanız arkadaşlar bakın aç fotoğrafı abi. Burada sanki karakter böyle Mısır dansı yapıyor. Kafasında bir şey varmış gibi böyle böyle geziyor yani. Bildiğiniz şey gibi lan. Lady Gaga'nın bir tane şeyi vardı lan. Bir tane şarkısı vardı. Mısırlarda geçiyordu. Adını unuttum. Çok eskiden izlemiştim hatta böyle. Onda bir şeyler mi var diyorlardı. Bildiğiniz o şarkıdaki danstan yapıyor yani. Brawl Stars'ın son zamanlarda bir sürü popüler kültüre yönlendirmesi var, göndermesi var. Tam olarak ondan bahsediyor.
Etmiş burada. Ve bu arkadaşlar gerçekten de çok ilginç şeyler daha göstereceğim. Oğlum umarım başım derde girmez. Sizin için yapıyorum bunu. Çok sevdiğim web sitesi. Bu web sitesini başka bir 3. seviye partner tasarlıyor. Yapan kişinin ismi arkadaşlar Chosen olması lazım. Hindistan'dan 3. seviye bir Twitter partner aslında bu siteyi yapan arkadaş. Ve bu siteyi yapan arkadaş bize bütün aklınıza gelebilecek bütün her şeyi göstermiş. İlk önce şunu açıyorum size, bakın. Burayı çok hızlı geçeceğim. Çünkü burayı biz baktık aslında. Burada %100 ranked aşamalı sistemi gelecek. %70 şekilde hiperşarj etkinliği. %100 bir şekilde pro skinler gelecek. 2 tane yeni karakter. Burada 6 tane yeni hiperşarj. Hangisinin ne kadar yüzde olasılıkla geleceğini görüyorsunuz. Yeni şeyleri görüyorsunuz burada. Ama ben size bu yeni gelecek 2 tane karakterin adını biliyoruz desem inanır mısınız? İnanmayacaksınız ama adını bulduk arkadaşlar. O yüzden bu videoya like istiyorum. Bu videoda ben Brawl Talk'tan önce bunu gösteriyorum. Herhangi bir şekilde Supercell'den bilgi almadım. Yani aslında yaptığım şey yasal. Yani yaptığım şeyin tamamen yasal olduğunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu Supercell kendisi paylaşmış. Ve başım belaya girerse sizin bir tek like'larınız beni kurtarabilir. O yüzden bu videoya like istiyorum gerçek. Fakat bu çok sevdiğim site, bu 3. seviye arkadaşın sitesi arkadaşlar bir gönderi daha paylaştı. Egyptian Brawl Talk Teaser Breakdown diye. Ve burada arkadaşlar Brawl Talk geliyor yakında. Ve Brawl Talk'taki çoğu karakterin isimleri sızdırıldı yazmış. Ama bakın orada bir durun. İsimleri sızdırıldı. İsimleri neden bilerek sızdırdılar? Çünkü bakın şurada ilginç bir şey var. Ben size çok ilginç bir şey göstereceğim. Karakterlerin isimlerini vereceğiz bu arada arkadaşlar. Onları ben biliyorum. Burada bir kere karakterlerin sızdırılma olayı şu şekilde oluyordu. Önceden Brawl Stars bir aslında ters bir şey yapıyordu. Bunu ben en çok Albay Ruffs ve Kit güncellemesinde hatırlıyorum. Aslında Kit 4 sene önce gelecekti. Hatta 3 sene önce gelecekti. Kit yerine Albay Ruffs'ı getirdiler. Kapak fotoğrafı değişti. Kapak fotoğrafı değişmeden önce bu Brawl Talk'un açıklamasındaki oradaki karakterlerin ismi değişti. Yani ilk Brawl Talk geleceğinde Kit yazıyordu. Ama Kit yerine Albay Ruffs'ı getirdiler. Albay Ruffs geldikten sonra oranın açıklaması değişti. Başlık değişti. Tamamen bambaşka bir Brawl Talk'la karşılaştık. Yani bu tamamen bir yönlendirme olabilir. Birazdan göstereceğim şeyler tamamen yönlendirme olabilir. Bu dediklerimi unutmayın. Şimdi buna da geçiyoruz. Aşağı doğru kaydırıyorum. Brawl Talk yarın diyor. Time to escape. Kaçma zamanı diyor. Kaçın diyor. Benden kaçın diyor. Bir tane göz koymuş. Bildiğiniz bir göz bu aslında arkadaşlar. Burada bütün her şeyi göstermiş. Bak yeni karakter Finx demiş. Neden ismi Finx? Hani akıllarda bir soru var arkadaşlar. Neden ismi Finx diye soracaksınız değil mi? Hani bak burada bir olay var. Neden ismi Finx? Bunların her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Brawl Talk taglerini göstermiş burada. Brawl Talk isimlerini göstermiş. Şimdi burayı bir zoom yapalım. Güzel kardeşim, burayı bir zoom yapalım. Tamam. Şurada ilk önce benim tepemde yeni karakter Finx mi var diye soracaksınız ve yeni karakter Finx olabilir veya olmayabilir. Bak yeni karakter Finx. Burada yeni karakter Finx demiş ve buradaki asasını tutan kişi yeni karakter olabilir demiş. Olmayabilir. Kit de olabilir bu. Gerçekten Kit de olabilir. Mısır teması var. Burada bir tane Time Protector Buster'ı görüyorsunuz. Zaman koruyucusu Buster. Bu bir Supercell Make kostümüdür. Bu Brawl Stars'a şey teması geliyor. Zaman bükme teması geliyor. Hatta Grom'un küçüldüğünü dünkü videoda izlemiştik sizlerle beraber. Grom küçüldüğüne göre zamanı geri akıtmaya çalışan bir şey var. O yüzden zaman koruyucusu Buster kostümü burada devreye girmiş ve Supercell zaman koruyucusu Buster kostümündeki ikonu, zaman simgesini buraya getirmiş. Burada Mandy'yi görüyorsunuz. Mandy.
Peki buradaki isimleri de geçeceğiz arkadaşlar. Buradaki isimleri nereden biliyorlar diye soracaksanız bunları da göstereceğim size. Mandy'nin burada bir tane tacı var. Tacı Karnaval Mandy gelecek diyorlar. Yukarıya doğru bakarsanız yeni savaşçı triosu Draco'nun triosuna bir ekleme mi yapılacak denmiş burada. Çünkü burada birkaç tane şey var arkadaşlar. Bakın Draco'nun triosunun arka planıdır bu. Draco triosunun arka planı, unutmayın. Draco nedir? Draco bildiğiniz metalhead denilen kişiler. Yani yaşı büyükler bunu daha güzel anladı ama yaşı küçük sizlere göstermem gerekirse metal dinleyen, metal tarzı müzik dinleyen kişilere genellikle metalhead deniliyor. Yani tam olarak öyle açıklayayım size. Ve bu Draco'nun teması gördüğünüz gibi bu tema arkadaşlar. Hatta orijinal kostümde bunu göremezsiniz ama şu kostümde bunu görebilirsiniz. Bakın Draco'nun teması Manor'dan geliyor. Medieval Manor tarzı bir şey bak şurada. Şu temadan geliyor ve bu temanın aynısı Brawl Talk'un gönderisinde kullanılmış arkadaşlar. Yani şurada arka planda aynı temayı göstereceğim size bakın. Zaten kendileri de göstermiş ama aynı tema kullanılmış. Bakın unutmayın bunu. Sonra size bir şey daha göstereceğim. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Burada bir tane yumurta görüyorsunuz. Yumurta ne alaka diye soracaksınız. Yumurtada yumurta Pem'in yani 1 Nisan. Büyük ihtimalle 1 Nisan'da yumurta Pem kostümü gelecek. Nereden mi biliyoruz? Yumurta Pem aslında oyuna 4 sene önce eklenecekti. Oyuna Kaka Spike bile geldi. Peki neden yumurta Pem gelmiyor diye soracaksınız. Çünkü her sene bence ayrı bir böyle garip kostümler getirmeye karar vermişler. Kaka Spike oyunda var. Bu bir 1 Nisan kostümü. Yumurta Pem neden olmasın? Getirecekler. Onu da getirecekler. Çünkü burada bakın yumurta Pem var. İlginç bir şekilde yumurta kostümleri tekrar döndü arkadaşlar. Peki bu Brawl Talk'un süresi neden 10 dakika 11 saniyede soracaksınız. Bunu bilmiyorum. Bu gerçekten 10 dakika 11 saniye olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çok uzun bir Brawl Talk. Uzun olmasının en büyük nedeni de büyük ihtimalle Star Park Brawl Talk arkadaşlar bu. Gerçekten de güzel bir Star Park Brawl Talk ile karşı karşıya olacağız gibime geliyor. Ve bütün oyunun hikayesi değişecek. Ve burada karakterlerin isimleri verilmiş, her şey verilmiş. Başka herhangi bir bilgi yok. Peki siz bana şey soracaksınız. Ulan Enzel abi sen bunun ismini nereden biliyorsun? Bize yalan söylüyor olamaz mısın? Kesinlikle haklısın kanka. Sana hiçbir şey diyemem o yüzden. Şimdi seninle bir geri gelip bir şey göstereceğim. Gerçekten de haklı mısın değil misin sen de bak. Gel bakalım aşağı kaydıralım bunu. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Ve Brawl Stars nedense insanlara aslında yapmadığı bir şey yapmış. Normalde etiketlere bakın. Brawl Stars asla ama asla yeni gelecek karakterlerin adlarına girmez. Burada Finx ve Lumi yazıyor. Draco'nun teması var. Finx ve Lumi var. Draco teması ve karakterlerin isimleri yazıyor. Yeni gelecek karakterlerin isimleri Finx ve Lumi olabilir. Kesin değil. Çünkü Brawl Stars genellikle bunları yazmaz. Burada yazıyorsa bunları, burada bir şey var. Hani aklınıza gelsin, burada bir bit yeniği mi deniliyor? Burada bundan var kanka. Bit yeniği gelmiş buraya. Burada bir bit yeniği var. Yani burada bir şeylik var. Anladın sen. Burada bir zort olabiliriz aslında. Kesinlikle tam olarak bundan bahsediyorum. Zort olma olayı olabilir arkadaşlar burada. Neden bu karakterlerin isimleri yazılmış? Önceki Brawl Talk'larda bunlar yazılmış mıydı diye bakacaksınız. Hemen bakalım. Meeple'ın kuralları bu değildi. Buzz Işık Yılı bunda da değil. Onda zaten önceden sızdırılmıştı diye hatırlıyorum. Buzz Işık Yılı en azından sızdırıldı diye hatırlıyorum. Sızdırılmayan bir tane Brawl Talk, Brawl Stars'a şeytanlar saldırıyor. Örnek veriyorum bu. Tamam mı? Bunun adresini alalım. Buradan ben size bir tane site göstereceğim. Bir tane site var. YouTube'daki herhangi bir videonun şeylerini çıkartabiliyorsunuz. Bakın. Önceki şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Brawl Stars şeytanlar meleklere karşı sezonu. O sezonda hangi karakter geldi hatırlıyor musunuz? Ben o sezonda hangi karakter geldiğini göstereyim arkadaşlar. 9 dakikalık bir tane Brawl Talk'tu bu. Bunu hızlı bir şekilde izleyeceğim zaten. Buradan sinema moduna alalım. Hızlı bir şekilde bak. Bu aslında Brawl Talk'ta yeni karakter geliyor. Juju karakteri geliyor. Fakat ilginç bir şekilde Brawl Stars bu Brawl Talk'un etiketlerine Juju yazmadı. Yani biz Juju'nun geleceğini etiketlerden bilmiyorduk. Ama ilginç olan şey şu. Bu sefer etiketleri yeni gelecek karakterlerin isimleri olabilecek şeyleri yazmışlar. Finx ve Lumi yazılmış. Bu bilerek Brawl Stars'ın insanlara karakterlerinin isimlerini önceden verme stratejisi. Tamamen yanıltmaca belki de. Finx ve Lumi diye karakter gelmeyebilir. Peki eğer bu karakterler gelecekse Finx'in anlamı ne anlama geliyor? Gelin Google çeviri veya ChatGPT'den beraber bakalım isterseniz ve Lumi'ye de bakacağız. Tamam, ChatGPT'ye girdim. Buraya hemen hızlı bir şekilde yazdım. Finx ne anlama geliyor? Brawl Stars yeni bir karakter ismi getiriyor olabilir yazdım. Bunu yazdım yani yazım yanlış olsa da Chat anlıyor. Salak değil bu da. Bakalım Finx ismi Brawl Stars'ın yeni bir şey olabilir. Ateş kuşu demek. Yani ateş kuşundan bir tema alınmış olabilir diyor. Tamamen başka bir şey de olabilir. Brawl Stars bu karakteri tanıttıysa bir şeyler yapabilir. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Direkt karakterin ismi. Aa, Finx. Lan Finx şeyden mi geliyor? Anka kuşu Phoenix demek. Bak Phoenix demek Phoenix diye yazılıyor. Phoenix diye yazılıyor. Phoenix anka kuşu. Ciddiyle anka kuşu olabilir. Gerçekten anka kuşu olabilir. Şunu da yazalım. Yani Mısır piramididen alakalı bir şey mi Lumi? Lumi ismi yeni bir karakter olabilir. Işık anlamına geliyor. Lumen kelimesinden üretilmiş. Yani parıltıyla bir karakteri çağrıştırabilir. Lumi bir ışık kaynağını sergiliyor olabilir. Mısır piramidi temalı bir etkinlik gerçekten ilginç. Bakalım ne olabilir? Peki Lumi ve Finx'in Mısır piramidi bağlantısı var mı? Kelime köküne veya benzer şeylere bakarak bana anlat diyeceğim. Bana anlat. Tamam bakalım. Anlatsın bize. Ne diyecekmiş? Lumi ve Finx Mısır piramidi bağlantılı olup olmadığını dilsel açıdan izleyelim. Lumi ışık anlamına geliyor. Mısır mitolojisinde ışıkla ilgili birçok sembol var diyor. Ra güneş tanrısıdır. Gerçekten olabilir. Finx Sphinx'e benziyor. Sphinx'e benziyor. Mısır'da Sphinx'ler var. Oğlum Mısır piramidi karakteri mi geliyor? Finx'in Sphinx'e göndermede bulunması mümkün. Lumix'i Ra ile ilişkilendirememiş. Sphinx'in ne olduğunu merak eden varsa hemen Google'dan bakabilir Mısır piramitleriyle ilgili. Ve Lumi kelimesi doğrudan Mısır piramitleriyle ilişkilendirilmiyor ama Finx'i genel olarak ilişkilendirmiş. Ve bir tane karakter zaten Mısır piramidi gelecekse Sphinx'ten geliyor olabilir, Phoenix'ten geliyor olabilir, Anka kuşundan geliyor olabilir. Bu videoyu görüyorsan ben bu karakterlerin isimlerini bana Brawl Stars etiketlerde gösterdiği için sana gösteriyorum. Ben burada herhangi bir yanlış bir şey yapmadım. Abi sen bize neden bunların isimlerini önceden gösterdin falan diyebilirsin. Ben bunu Brawl Stars'ın gösterdiği şekilde yaptım ve bunu kendime çok güzel açıkladığımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu şu ana kadar yaptığım en güzel videoydu. Buradan bütün izleyenlere, like atanlara teşekkür ederim. Harbiden çok uğraştım. Ve bu videoda arkadaşlar gerçekten like'larınıza ihtiyacım var. Bütün bilgileri gerçekten de Brawl Talk görmeden önce, paylaşılmadan önce sizlere sunmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.